Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Ceviz hasadına geldim, gün dokuz. Bugün işe ağaçlarda kalan cevizleri toplamakla başlayacağız. Dün üç sıra ceviz silkeledik. Daha sonra üç sıraya da çul yaydık. Bunları da silkeledik fakat toplayamadık. Ağaçlarda kalan cevizleri silkeledikten sonra çulları toplayarak işe devam edeceğiz. Yağmur sonrası cevizler çok fazla olgunlaştı. Artık kabuklarından kendi kendine ayrılıyor. O yüzden rüzgarlar da başladığı için bir an önce hasatı bitirmeye çalışıyoruz. Bu da ağaçlardan dökülen cevizlerin son durumu. Gördüğünüz gibi yeşil kabuklar neredeyse yarı yarıya kaybolmuş durumda. Videoyu serinin devamı olması için çekiyorum. Hemen hemen her gün aynı işlemleri yapıyoruz. Ee, bu kasadaki cevizleri de çulları yaymadan önce dipten topladığımız cevizler, bunu da alıp buradan götüreceğiz. Arkadaşlar bugün ceviz hasadına geldik. Gün çok güzel, güneşli fakat biraz rüzgarlı bir gün. Rüzgarlı olması bizi biraz daha endişelendiriyor. Çünkü olgunlaşmış cevizler artık patır patır dökülmeye başladı. Bu da toplanmamış bir ağaç. Ağacın üzerindeki cevizlerin yeşil kabukları neredeyse kaybolmuş, kararmış, çatlamış ve kurumuş. Gördüğünüz gibi cevizler emaneten duruyor. Yani artık bunları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu gün full performans çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Kahvaltıdan sonra hasata kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.